Merhaba arkadaşlar. Eee, montaj ortamında parça modelleyip e, yine montaj ortamında parçayı modelledikten sonra e, montajına devam edebileceğimizi söylemiştik. E, şimdi bu kısımla ilgili bir uygulama yapacağız. Boş bir montaj sayfamız var. Bu kısımda parça modellemek için part kısmını e, gireceğiz. Part kısmını seçtik ve bu montaj dedik. Eğer çizeceğimiz unsur, burada part kısmı açıldı. E, çift tıkladık ve part ortamına girdi direkt olarak. Eğer e, sheet metal kısmında bir çalışma yapacak olsaydık, e, tekrar montaj kısmına geçelim. E, buradan geçeceğimiz kısım Start, Mechanical Design ve Sheet Metal olacaktı. E, şu şekilde. Start'tan e, tabi burada bunu yapmadan önce şu part'ın üzerine geliyoruz. Start diyoruz. E, Mechanical Design'dan Sheet Metal Design diyoruz. Bu kez Sheet Metal kısmına geçti. Part kısmına değil. Montaja geçtim. Tekrar e, part'a tıkladım. Bakın Sheet Metal geldi. Ama ben Sheet Metal'de çalışmayacağım. Benim çalışacağım yer Part Design. Part Design kısmına geldim. Şimdi X Y plane'imi seçeceğim e, ve bir sketch ortamına girip bir dikdörtgen çizeceğim şu şekilde. Dikdörtgenimi çizdim. Şu şekilde bir de delik çizelim. Şöyle. Ve çıktım. Bunu path komutuyla katılaştırıyorum. Bu şekilde ilk çizimimi tamamlamış oldum. İkinci bir parça çizeceğim şimdi. Ee, ikinci bir parçayı çizmek için e, bu kısımda artık işim bitti. Şu şekilde kapatabilirim. Montaj kısmına geçtim. Tekrar bastım part kısmına. Part ikiyi attı. Evet, devam ediyorum. Yeni bir parçayla. E, mevcut referanslarımı e, şu kısımda sorduğu soru önemli. Onu açıklayalım. E, şimdi C T R L Z dedik. Tekrar tıkladık part kısmına. E, bu montajı dedim. Burada e, yeni bir orijin noktası tanımlayıp tanımlamayacağımızı soruyor yeni parça için. Eğer mevcut orijinimizden devam edeceksek hayır diyeceğiz. Yeni bir tane tanımlayacaksak evet diyeceğiz. Mevcut orijinimizden devam ediyoruz şu an. O yüzden hayır dedik. Şimdi bu kısımda e, şöyle part üç e, bir part kısmına girdik. Şurada bir plane oluşturalım mesela. Şu şekilde e, yeni bir plane olsun bu. Şöyle. Ve bu plane'i seçelim. E, şu şekilde e, seçebiliriz. Veya e, şuradaki bir e, referansı alabiliriz. Buraya eğer bir delik tanımlayacaksak, referans e, buraya eğer bir şey tanımlamak istiyorsak ve bunun çapına uygun olmasını istiyorsak direkt buradan şu plane'i seçebiliriz mesela. Şu plane'i seçelim. Tekrar girelim sketch ortamına. E, projection e, komutuna e, kullanacağız burada. E, direkt olarak e, deliği alabilmek için. Burada şunu seçtim. E, çıktım ve bir katılaştırma işlemi yapacağım şimdi path komutuyla. E, şu şekilde ona da e, şöyle e, ne diyelim?
Ee, on diyelim. Yok, otuz diyelim şu şekilde. Preview diyelim bir. Bu şekilde parçayı modellemiş olduk. İkinci parçamızda. Üçüncü bir parça modelleyelim. Üçüncü bir parça. Tekrar gelelim bu kısma. Artık burayla da işimiz bitti. Üçüncü bir parça modellemek için montaj kısmına gittim. Ee, tekrar part kısmına tıkladım. Ee, hayır diyorum. Aynı orijininden devam edeceğim. Şu şekilde geldi. Şu şekilde geldi. Bir part body, part body'nin altında şu an bir şey yok ama diğerlerinin part body'sinin altında şu şekilde e, elemanları çizmiş olduk. E, şu kısma tıklıyorum. E, tabii ilk önce part ortamına gitmem lazım. Şu kısma tıkladım. Sketch ortamına girdim. E, ve bunlara e, şu şekilde projection komutuyla yine bir e, tanımlama yapalım. Şu kısım e, tanımladım. Çembere geldim. Bir de tam merkez noktasında şöyle bir şey yaptım. Çıktım. E, katılaştırmayla katılaştırdım bunları. Şimdi bu parçalar iç içe gelmiş gözüküyor. Ben bunlarla ilgili bir montaj operasyonu yapmak istiyorum. Montaja geldim. üç tane parçamı bu şekilde modelledim. bir, iki, üç. Nerede benim explode komutum? Explode komutum burada. Okey, bunları bir patlattım. Şu şekilde ayırdım. Şimdi montajını yapacağım diyorum ben bunların. E, montajını yapmak istiyorum. E, en kolay e, hangisiyle e, yapabilirim burada montajı? Baktığımızda şu an product kısmındayız. Burada kullanacağımız quick e, constraint komutu en uygun olacaktır. E, şunun e, ilk önce şu kısımda şu kısmı, daha sonra ise şunun altıyla şunun üstünü e, şu şekilde C T R L Z yapalım. İlkini oluşturduk. Bir update edelim. Bunları getirdik. Komutumuz aktif durumda şu an hala yine. E, şu alt kısımla şu şekilde şu alt kısımla alt yüzeyi şu üst yüzeyi getirdim. Bastım, bu şekilde geldi. Bunu da bunların içine sokayım en güzeli. Ee, bunun ekseni şu kısmın ekseni dedim. Tekrar bastım. Ee, aynı zamanda şöyle yapayım bir de. Şunun üst yüzeyini şunun yüzeyi dedim. Ee, update ettim. Bu şekilde bir ayarlama yaptık. Bu şekilde bir ayarlama yapmış olduk. Yani burada constraint'lerimiz şu an tanımlandı. Parçalarımızı montaj ortamında modelledik ve montaj ortamında montajını tamamlayarak işimizi bitirmiş olduk. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.